Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımızın çok sevilen serisiyle beraber karşınızdayız. Bugün arkadaşlar dedektörle değerli eşyalar arayacağız. Sapanca Gölü'ne geldik. Ekim ayındayız. Su soğuk. Fakat dalış elbisemizi giydik. Bize hiçbir şey işlemez. Geldik buralara kadar güzel bir video çıkarmaya. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Şöyle bir bıçak bulduk arkadaşlar. Bu çok güzel bir süs olur bundan. Şu yüzüğü de yakından göstermek istiyorum. Elim buradan böyle yarıldı. Onu da göstereceğim. Bu yüzük arkadaşlar valla bir yazı göremedim. Ama değersiz olup olmaması benim için önemli değil. Altın olsa belki satarım da. Bunlar benim için bir süs. Şöyle bir de yuvarlak desenleri falan var. Sonra şöyle bir yüzük bulduk. Çocuk yüzüğüne benziyor sanırım. Çocuk yüzüğü. Ama bayağı derindeydi bu yüzükler falan. Hepsi derindeydi. Bu da güzel bir süs bulduğum hatıra. Şöyle arkadaşlar, bu günümüzün 25 kuruşu. Ve 1964'ün 25 kuruşu bakın. Bunu da deriden buldum. Bunu daha suyun üstünden buldum. Yani hemencik kararmış. Bunu derinden buldum. Bir tane karartı yok. Eski paralar değerliymiş. Sonra tabii eski paralar da bir yere kadar değerliymiş. Yo, bu da ne yazıyor bunda? Çok eski bir para değil. 2005 sanırım. Şöyle bir para. Ama koleksiyon için güzel. Sonra şöyle bir para var. Bunlar değerli paralar değil arkadaşlar. Bunlar normal Türk paraları. Bunun 1996 mesela. Değerli değil. Şöyle. Sonra bu günümüzün 1 lirası. Gördüğünüz gibi 2016'nın parası. Ne zaman düştüğünü bilmiyoruz ama kapkaranlık olmuş. Şöyle bir şey buldum. Bunu da öylesine aldım. At. Sonra bir de şöyle bir şey buldum ama şunu biraz temizlemem lazım. Şöyle. Bu bayağı bir eski para ya. Bunu birazcık da ıslak mendil alayım. Bu bugün bulduğum en güzel para galiba. Önünü tam göremedim. <laughs> Şimdi okudum. Şurada 10 kuruş yazıyor. Burada da 1968. Böyle kamerada göstermeye çalışıyorum ama yani ben zor okudum gözümle. Kamera nasıl okusun? Arkadaşlar bir de derinde bulduğum için şöyle bir şey aldım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de şunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani şunu da yakından göstereyim. Şöyle bakıra benziyor. Yani bakır olması lazım. Çok merak ettim bunu ya. Bu kadar da toka olmaz herhalde. Şunlar bir demir parçası. Büyük ihtimal bir motorlu tekneden düşmüş olabilir. Ama suda tam olarak fark edemediğim için çıktım.
Bir de bu da böyle bir şey. Bunların ne olduğunu biliyorsanız yorumlarda arkadaşlar bildirmeyi unutmayın. Bu böyle açılmalı falan bir şey değil. Anahtarlık falan değil. Bu değişik bir şey. Neyse, çok da önemli değil. En güzeli buydu herhalde. Orada gösteremedim. Orada gösterseydim bu kadar iyi gösteremezdim. Bu şekilde daha iyi oldu. Çünkü saat 7'ye yaklaşıyordu. Yarım saat kalmıştı hava kararmasına. Bana söylediler hadi gidelim diye. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.